Her şey söz verdiğim gibi canının yanmasını ister miyim? Korkma yarım üzmem seni, bari haber ver küs gelmeyin. Saçına rüzgar değsin, onu da kıskanırım ben bilmez misin? Azıcık gülle güller açsın gözüm, bir gençliğim var onu da ister misin? Hevesim içten gelir, dün ters kelepçe yedi bizden biri. Orada gizlenmeyin, denk düşersek olanı da bizden bilin. Dert etme o kadar kalmayacağız, bütün işler geçince anlayacaklar. Rahat ol bizi kim susturacak, kin besledik ama kan kusturacağız. Hiç kendine küfür ettin mi? Etme, o kadarı ürkekliktir. Gittiğin an bize külfet bindi, dostum mezarına güller diktim. İyi niyetimi çoktan kaybettim, kapındayım korkan namerttir. Şimdilik elimde hiçbir şey yok ama yaradan yoktan var etmiş.
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda bulanam yolları benim evim değil. Karakollar kolları bizi devrilmedik.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldun deme bal vur beni. Beni yollarda bul baba yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne diyeyim?
Seni göreceğiz elbet bir gün.
Kim kaldıracak seni öldüğünde mi? Soğukta sokakta gördüm seni. Anlatmak istersen buyur otur soframıza bizden gibi. Dostum seninle gelmez miyim? Veda cümlesidir özlem dediğin. Ses vermedik ama gözler dedi. Geleceğiz ama yine de söz vermeyin. Açtığın yaraları kapat da gel. İçimde fırtına baharda sen. Düşün de aklına gelenlerle hiç unutma bitmez engebeler. Hasretim sana bir yaklaşsana. Canımdan öteydi dostum falan. Bir yol uğruna koştuk baya. Yine düştük boşluklara. Bırak öyle yansın. Olan oldu zaten biz de kandık. El sallayanlara hep yol açtık. Gidenler gitsin sen bekle artık. Hani nerede kaldık? Kör kurşuna bile sevdalandık. Biz söndük bir de dağlar yansın. Ya da mahalleme karlar yağsın.
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda bulanam yolları benim evim değil. Karakollar kolları bizi devrilmedik.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldun deme bal vur beni. Beni yollarda bul baba yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne diyeyim?
Seni göreceğiz elbet bir gün. Söz vermedik Ama elbet bir gün.
Hayırdır vesilesi, yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda bulanam yolları benim evimdeyim. Karakollar kolları bizi devrilmedik.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Gayrı bu derdim benim, bahtiyar oldum demem al vur beni. Beni yollarda bul baba yolları benim evimdeyim. Ölüm her gece kolları bizi ne diyeyim.
Seni göreceğiz elbet bir gün.
Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı
Evet, bir önceki videoda bu aracımızın derilerinden bahsetmiştim. Derilerin yapılacağından, tavanın geleceğinden bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi derilerini yaptık. Bu yanlara ekstradan çerçeve kestik. Onların da derilerini kapladım. Tavanlarını yaptık. Tavan klimasını kapattık. Bunlar sökülecek, boyanacak tabi.
Buraya yükselti yaptık. Buraya ikili koltuk gelecek. Burada bir tane masası olacak. Prizi işte iki yüz yirmi şarjı ve işte U S B şarj yerleri olacak. U S B girişleri olacak. Buradaki tekli koltuğumuz dönerli olacak. Söktük. O da deri kaplamaya gidecek. Buraya tekli koltuk gelecek. Yine aynı şekilde dönerli olacak. Yanları deriyle kapladık. Bu yanı da deriyle kapladık. Altları sonra bu ön torpidoların parçaları boyanırken onlar da sökülüp tekrar boyanacak. Kapıyı göstermiştim. Kapladık. Buralara çerçeve gelecek. Boru yerlerini bıraktık. Buralara işte delikleri açılacak. Prizler gelecek. Okuması işte yine yatak yanına şarjı vesaire. Tavan lambiri döşedik. Ekstra lambiri dört, dört metre boyunda natural vernikli şeffaf vernik attık. Lambir neyse onun renginden böyle güzel bir görüntü oldu. Budaksız. Hiç budak yok. Nokta izi yok. Şöyle bu şekilde. Buraya banyo geliyor. Banyonun yanları, yan dikmeleri gelecek. Bu banyonun e, gideri, gider deliği. Buraları zaten biliyorsunuz. Bu banyonun yanlarını oluşturduktan sonra, komple kapladıktan sonra buradaki paneli de kaplayıp yine yalıtım malzemesini yapıp, yani su geçirmezlik malzemesini yapıp montajı bitiriyoruz. Bu şekilde. Evet, aracın içindeki kapladığımız çerçeveler, deri bu şekilde oluyor. Bunlar da kapıların, şöyle göstereyim. Buralara gelecek. Bu şekilde güzel bir görüntü olacak. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada unuttum söylemeyi. Parkesi döşenecek arabanın. Parkeden sonra da dolaplarına başlayacağız. Her zaman söylediğim gibi hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.